Dündar Kılıç 1935 Sürmene doğumludur. Doğumundan kısa bir süre sonra ailesiyle birlikte Ankara'ya göç etti. Yetişkin çağlarında Ankara'da ünlü olan kabadayılarla yakınlık kurmaya başladı. Yakın dostlarından Şahamettin Kınalı ile Ulus'ta bir kumarhanede oturdukları sırada ışıkların kapanmasıyla Kürt Cemali lakaplı Cemali Coşan öldürüldü ve olaydan Kabadayı Mehmet sorumlu tutuldu. Kürt Cemali'nin öldürüldüğünü gören Kılıç, can tehlikesi nedeniyle ailesiyle birlikte İstanbul'a göç etti. O dönemde ters düştüğü ünlü kabadayı Avni Çakıroğlu'nu yaraladı. Bu arada sayısız yaralama ve ruhsatsız silah taşıma yüzünden hapishaneye girdi. 1984 yılında yapılan Babalar Operasyonu'nda sorguya alındı. Silah ve uyuşturucu kaçakçılığı suçlamalarıyla Abuzer Uğurlu ve Behçet Cantürk'le birlikte yargılandı. 5 yıllık yargılanmalardan sonra beraat etti. Dönem dönem yaptığı birçok açıklamada devlet içinde faaliyet gösteren çetelerden bahsetti. 1994 yılında abisi Yahya Ali Kılıç'ı kaybetti. Kızı Uğur Kılıç'ın da karıştığı Civangati skandalında adı geçti. Uğur Kılıç'ın da bu olay neticesinde öldürülmesi üzerine çıkan yorumlara "karanlıkta koşanlar düşer" şeklinde demeç verdi. Susurluk skandalıyla beraber bilgilerinden yararlanılmak üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi Araştırma Komisyonu tarafından ifadeye vermeye çağrıldı. 1994 yılında kızı Uğur Kılıç'ın ve 8. Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın eşi Semra Özal'ın ricasıyla Selim Edes ve Engin Civan arasındaki anlaşmazlığı çözmek için aracı oldu. Bu olay sırasında damadı Alaaddin Çakıcı ile karşı karşıya geldi. Kızı Çakıcı'dan ayrıldıktan sonra Uludağ'da kocasının adamları tarafından vuruldu. 10 Ağustos 1999'da İstanbul'da üst solunum yetmezliği nedeniyle vefat etti. Cenazesinde yeraltı, sanat ve iş dünyasından birçok ünlü hazır bulunmuştu.